Malzemeler: 200 gram tereyağı, 200 gram beyaz çikolata, 200 gram damla çikolata, 4 paket matcha çayı, 2 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 5 bardak un. Tereyağın üzerine sırasıyla sıvı yağ, şeker, yumurta boşaltıp bir güzel yoğuruyoruz. Sonra matcha çayını boşaltıyoruz. Sonra vanilya kabartma tozunu boşaltıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş unu ilave ediyoruz. 5 bardak undan sonra damla çikolatasını, beyaz çikolatasını içine ilave edip biraz daha yoğuruyoruz. Mandalina büyüklüğünde yuvarlayıp koyuyoruz. 175 derecede 35-40 dakika pişiriyoruz. İlk sıcaklığı geçince de üzerlerine hafif hafif bastırıyoruz. Çatlak kurabiye olması için. Soğuyunca servise hazır demek. Yiyenlere afiyet şifa olsun.